Evet, günün videosunu yapıyorum. Artık YouTube'dayım. <laughs> Instagram'da YouTube'a aktarıyorum. Umarım bu YouTube'daki girişimim zengin olmama neden olur. Burada hedefim karavan, o yüzden pamuk eller cebe. <clears throat> Orta seviyede aşağılı bir hikaye. Karl Urban ki yine bir önceki. Şimdi bende uzay var, her bok var. <laughs> Var. Ama Karl Urban ki bir hikayeden bahsedeceğim. Game of Thrones dizi hikayesinden bahsedeceğim. Karl Urban 90'lık ve sonrasında 50'lik dönem sonrasında asıl çekimlerinin İngiltere'de yapıldığı bir diziydi Game of Thrones. Sonra Amerika, o arada yine Amerika'da bazı çekimler yapılıyordu ama hani çoğu, en azından birinci sezon için diyeyim, çoğu İngiltere'de çekilmiştir Game of Thrones'un. Şimdi burada makine var, o yüzden de bağırıyorum. Game of Thrones dizisini çekmişlerdi ama bitmişti mesela birinci sezon çekimleri. Bunu İngiltere'de televizyon kanallarına koymak istiyorlardı Game of Thrones'un yapımcısı ama bunu yapamadılar. Çünkü bu kanallar, İngiltere'de televizyon kanalları Game of Thrones'u kendi kanallarına koymadılar ve sonradan haber, ben bunları sonradan öğreneceğim. Çünkü sonradan bunlar bana gelip Netflix'e koy bana geleceklerdi Game of Thrones'u. Bir hikayeyi burada öğrenecektim. Gerekçe de şuydu. Jason Momoa oyuncu, orada Dothraki kabilesinin lideri olarak görünüyor. Dediler ki İngiltere televizyon kanal sahipleri, Jason Momoa dediler dünyada doğmadı. <laughs> O gerçekten bir uzaylı. Bu yüzden dediler Game of Thrones dizisini kanalımıza koymuyoruz diye koymadılar yani. Gerekçeleri buydu hani Jason Momoa'nun <laughs> dünyada doğmadığının, hani tam olarak Marslı mı ya da başka bir gezegen mi oraya bir şey diyemeyeceğim. Hani dünyada doğan birisi olmadığı için bu İngiltere bu kanallar dedi. Yani dünyada kanallar, dünyada doğanların filmleri falan, İngiltere televizyon kanallarının sahipleri böyle düşünüyordu. Bu yüzden bunlar Game of Thrones'un birinci sezonu İngiltere kanalında yayınlamadı bunlar. Bunlar da Amerika'ya geldiler. Benimle temas kurdular aslında. Şimdi benim o ara iki tane büyük rakibim vardı. HBO ve Tomatoes. Bunlar iki büyük rakipti bana. Netflix bende. Şimdi Game of Thrones'un sonraki sezonu, ikinci veya üçüncü sezonu Amerika'da çekilecek. Bu çekimlerde ben öyle hani seyretmek için bizzat setlerde bulunabileceğim. Onu da o şekilde söyleyeyim. Evet, ben Game of Thrones'un birinci sezonunu anlaşmalı, o filmin, dizinin yapımcısı anlaşmalarım gereği Netflix'e koydum. Sonradan bu çok beğenildi ve Game of Thrones'un o çekim yapımcısı ikinci sezon çekmeye başladılar ama ikinci sezon çekim aşamasındayken bana gelip bu diziyi Netflix'ten kaldırmamı istediler. Neden dedim? Tomatoes dediler. Tomatoes'a koyacağız dediler bu diziyi dediler bana. Çünkü Tomatoes bize yatırımı yaptı. Onun sayesinde ikinci sezon çekiyoruz, çekebiliyoruz dediler. O yüzden Game of Thrones'un birinci sezonunu Netflix'ten kaldır dediler bana. Ben Karl Urbanken.
Ve bunlar bana hani mesele para değil gibi şeyler de demişlerdi. Ben tabii bu diziyi kaldırmak da istemiyordum Netflix'ten. Tamam mı? Ama anlaşmalar falan anlaştık dedim, hani o süre boyunca duracak gibi şeyler de dedim sonrasında ama. Sonrasına dair kesin bir şey dememekle birlikte bu dizinin sonraki şeylerine, çekimlerinde ben orada setlerde bulunabiliyorum, gidiyorum, seyrediyorum. Bizzat diğer sezonlarının çekimlerini yaptın mı, yönetmenlik yaptın mı? Böyle şeyler diyebilirsiniz. Şu anda oralarda emin değilim. O yüzden oraları bir şey diyemeyeceğim. Bu dizi birinci sezonu full İngiltere'de çekmiştir ama İngiltere'de televizyon kanallarında bu dizi yayınlamamışlardır. Sanırım ben evet bunu birinci sezon Netflix'ten kaldırıyorum. <laughs> Kaldırmadan önce şöyle bir şey yapıyorum. Bu diziyi CBC kanalında gösteriyorum bütün bölümlerini. <laughs> Bu sanırım o ara yaptığım çakallık olarak nitelendirilebilecek şeylerden biriydi ama <laughs> anlayacağınız Game of Thrones birinci <laughs> sezon İngiltere'de televizyon kanallarında bu yüzden yayınlanmamıştı ama vesaire. Ve şunu da söyleyeyim, hani Netflix'in izleyeni CBC kanalının izleyeninden kat be kat fazlaydı yani, anladın mı? <laughs> Onu o şekilde söyleyeyim ama. Çünkü Netflix hani izlenme rakamlarına bakınca dünyada bu kadar kişi yaşamıyor, nasıl izliyorlar bu kadar kişi falan böyle şeylerle karşılaşıyordum. Ama izliyorlar ki şey diyor kesin yani başka gezegenlerden benim siteye bağlanıyorlardı ama açıkçası öyle tepkiler de alıyordum. Yoksa dediğim gibi yani hani rakam vardı, kaç kişi, kaç bilgisayar tarafından ulaşılıp izlendiğine dair rakam vardı. Hani bazıları özellikle film yapımcıları falan dünyada o kadar kişi yok, nasıl izliyorlar bu kadar kişi diye bana böyle çıkışıyorlardı. Vesaire vesaire. Ben de inanmıyorsan o senin o kafandaki rakamdan fiyat biçim <laughs> şeklinde diğer bir çakallığı da <laughs> vesaire vesaire. Sonrası böyle oluyor. Sonraki sezonlar ABD'de çekiliyor. Bu 50'lik dönem sonrasında olan bir hikaye. Öyle. Sonraki öyle yani. Game of Thrones'la ilgili diyeceğim de tam olarak bu. Orada Game of Thrones'un yapımcıları benden alıp diziyi Tomatoes'a koymak istiyorlardı. Açıkçası bu hikaye bu kadar. Buradaki anımlarım bu kadar. Günün de ilk orijinal videosu orta seviye daşşaklı bir hikayedir. Sırf Jason Momoa yüzünden bu dizi İngiltere'de televizyon kanallarına konulmamıştır. Abi, bu dizinin yapımcıları ABD'deki televizyon kanallarına bu diziyi niye vermedi diyebilirsiniz. Açıkçası o ara bu yapımcılar da Netflix'in en iyi platform olduğunu düşünüyorlardı falan falan galiba. Özellikle de kopyalanamaz olduğundan dolayı Netflix benim Netflix. Ya. <laughs> Anlaşma anlaşmadır. Çamura yatıp benim aya ikide bir size mi uğraşacağım? <laughs> Öyle yani hani benden almak istiyorlardı. Her şey parada değil diyorlardı. Tomato sanır bu ikinci sezonun çekilmesinin sağlamasında yardımcı oluyordu da başka amaçlarla, başka öğelerle. O yüzden benden alıp Tomatos'a daha yatkındılar falan bunlar. Ama Netflix'e birinci sezon bir müddet kalmıştır. Ben bu Netflix'ten kaldırmadan önce evet CBS kanalında dizi olarak şeyi göstermişimdir. Game of Thrones'u. Game of Thrones aile benim platformdayken de çok beğenilip sevilmiş bir dizidir. Karl Urbanken olan bir hikayedir. Çekimleri birinci sezon full çekimleri neredeyse İngiltere'de yapılmıştır. İkinci sezon veya diğer 3, 4 onlar ABD'de çekildiği yani şey olaraktan ama Karl Urbanken hani bana geldiler, ben film hakkında onlardan öğrendiğim kadarıyla burada hani o şekilde anlatıyorum. Hani biraz yokladım, neden sordum, böyle böyle dediler, böyle böyle bilgiler aldım. Aldığım bilgiler bu doğrultuda işte burada şey olarak, hikaye olarak anlatıyorum yani şey olaraktan. Yani nasıl searchledim, ben de ona buna sordum. O şekilde searchledim yani, öğrendim bu tarz şeyleri. Game of Thrones'ta açıkçası diyeceğim bu. Yani dedim yönetmenlik yaptım mı sonraki sezonlar için falan diyebilirsin. Oraları bir şey diyemeyeceğim. Ama setlerde bulundum. Sonraki sezonun çekim, ikinci, üçüncü sezon bunların çekimlerine falan falan bulundum. Yani o setten izledim çekilirken orada o şekilde bulundum yani. Anladın mı? Yani o bu kadar diyeceğim yani. İşte günün de videosu bu olsun yani.